Herkese mutlu pazarlar değerli arkadaşlar. Yeni bir gündem değerlendirmesinde birlikteyiz. Haftalık kapanışı artık yarım gün kala piyasada neler oluyor, neler bitiyor birlikte inceliyor olacağız. İsterseniz hemen Bitcoin'le başlayalım. Bitcoin'de şu anda 2 haftalık bir grafik. Günlüğü açalım. Günlüğü açarken de başka bir grafiğimize geçelim. Evet, burada günlükte incelediğimizde şunları bir kapatayım. Evet. Burada parabolik bir hareketin ardından Bitcoin'de gevşeme geldi. Ardından gördüğümüz gibi ilk önce pembe kanalın kırıldığını gördük. İlk önce yukarı bir fitil atıldı. Ben burada biraz şüphelendim. 34.000 dolar geçirmeden trade'e girmem yorumu yapmıştım. Elbette hodl portföy tutuyordum o sürede de. Ondan sonra biraz geri çekildi ve 34.000'i sonunda kırdı. Günlük kapanışında 35.400'den yaptıktan sonra yükselmeye devam etti. Bundan sonra lacivert kanalı kırdı. Mor ya da lacivert olarak adlandırabiliriz. Sonunda 41.000 dolar seviyelerine kadar geldi. Burada bir günlük kapanış açısından fitil atılan bölgede 42.000, yani burada bir zirve testi tekrar oldu. Şu anda 39.200-39.300 dolar civarındayız. Şu anki desteğimizi 38.000 olarak konuşabiliriz. 37.500, 37.700 olarak da adlandırabiliriz. Elbette Bitcoin'in 39.000'in üstündeki birkaç gün kapanış yapması 41.000'in de geçilmesi anlamında oldukça pozitif olacaktır. Artık desteklerimiz 34.000, 38.000 arkadaşlar. Yani 37.500 dedim. Desteklerimiz yükselmekte. Şu anda buradaki pembe kanala da gördüğünüz gibi oldukça fazla temas etmiş gibi gözüküyor. Aynı zamanda da hem pembe hem de lacivert kanalın üstünde günlük kapanışlar yapmış. Çift dip. Burada çift dipin olması için benim için en azından 34.000'in geçilmesi gerekiyordu. Yani çift dipten ziyade biraz piyasanın rahatlaması için 38.000'de geçildi. O da çok güzel bir hamleydi. Şu anda fiyat buraya gelmişken piyasada neler oldu? İşte genelde Ethereum'la ilgili bazı konuşmalar oldu. Ethereum'a bakalım. Ethereum'da şu anda fiyatımızın 1647 olduğunu görüyoruz. Biz bu yılı kaç bandında açmışız? Evet arkadaşlar, biz bir ay önce Ethereum'da 700 dolarlardaymışız. Yıllık açılışta. Yani 1 Ocak'ta bizim fiyatımız neymiş? 720, 730. Şu anda fiyat 1647. Aradan bir ay geçti.
35-37 gün geçti. Şu anda kırdığı kamayı retest ettiğini söyleyebilirim. Elbette bizim için önemli olan nokta bu bölgenin üstünde kalması olacaktır. 1570 ilk stop seviyesi olabilir. Bu bölge aşağı kırılırsa bence 1400'ler yani eski zirve destek olabilir gibi gözüküyor. Genel olarak durumumuz böyle. Zaten geçen haftada fiyat 1200'lerdeydi. Şu anda da fiyatın 1650 olduğunu görüyoruz. Peki Ethereum yükselişine devam ederse nereye kadar yükselebilir? Ben bunun daha çok Ether Bitcoin paritesinde bulunabileceğini düşünüyorum. Yani 0.055'ler benim için önemli bir seviye. Buraya geleceğini düşünüyorum. Elbette zikzaklar çizecektir. Biraz daha süre alabilir mi? Alabilir ki zaten artık yani Ethereum'da 1650 olmuş. Bundan sonrası biraz da <laughs> şımarıklık diyebiliriz. Yeni Ethereum alımı zaten uzun süredir yapmayacağımı, yapmadığımı kendim konuşuyordum. Bu bölgeye gelirse Bitcoin şu anda 39 bin dolar civarında, 40 bin olarak hesaplayalım. Bu bölgeye gelirse Ethereum'un fiyatı işte 2000-2200 dolar seviyesinde olacaktır. Yani buradan yükselse işte %30 gibi bir durumu var. Kaldı ki %30 almak için sadece Ethereum mu alınır? Hayır, bir sürü farklı seçeneğiniz var. Yani Ethereum'un düşüşünden, Bitcoin'in düşüşünden faydalanacağım diye aslında ne kaçırıldı biraz ona bakalım. IOTA, BTT, Quantum gibi paraların iki günde önemli hareketler yaptığını gördük. Şimdi ilk önce bir IOTA'ya bakalım. IOTA'ya bir bakalım. IOTA'da arkadaşlar bu iki günlük süreçte işte herkesin genel olarak dikkat edilmesini önerdiği bu iki günde bakalım. IOTA 5 Şubat'tan beri fiyatımız 43 centten işte 60'lara geldi şu anda. 57 centin üstünde kalması pozitif olacaktır. Burada da artık çok güçlü bir trendin olduğunu görebiliyoruz. Uzun bir süredir IOTA inceliyoruz. 40 centin üstünde kalabildi ve sonunda 57 senti de denedi. Bu bölgenin üstünde kalırsa ben 95 centlerin deneneceğini düşünüyorum. Şunu da söyleyeyim. Her zaman böyle kademeler arasında zikzaklar da çizmeyecek arkadaşlar. Mesela Tezos, ADA gibi bazı paralar bir süre sonra çıldırdığını gördük. Bunlar IOTA ve Quantum ya da başkasında da olacak. Çünkü bunlar ilk önce bir Yavaş başlarlar, kademe olarak altını doldururlar bazı bölgelerin. Burası zaten akümülasyon bölgesiydi. Siz şuradan aldıysanız dünyada yapabileceğiniz en doğru işlerden birini yaptınız. Yani şurada siz kripto para piyasasına para soktuysanız, sadece Mart'ta demiyorum, yani Haziran'a kadar, IOTA'ya bakıyorum. Haziran'a kadar para soktuysanız Mart'ta hayatınızda alabileceğiniz en doğru kararlardan biri. Yani buradan aldıktan sonra işte şuralardan da aldıktan sonra mesela burada yine çift tip yapıyor 22 cent. Sonra geldi burada 60'a kadar gelmiş. Hala 59'da, yani neredeyse oradan bile çarpı 3 yapmış. Burada aldıysanız, buralarda aldıysanız yaptığınız kardan bahsetmiyorum bile. Bir de şöyle bir durum var. IOTA en yavaş kalan paralardan biri. Diğerlerini hiç hesaba katmıyorum. Yani ADA'dır, ötekiler olsun. Şimdi Quantum'a da bakalım. Quantum'da konuştuğumuz paralardan biriydi. Quantum'da da 4.4'leri gördük. Quantum diyorum ama Qtum diyelim. Qtum'da da 2 fitil gelmişti. 2.7'lere anımsadığım kadarıyla 2.6 seviyelerinde konuşuyorduk diye hatırlıyorum. Yanılıyor olabilirim. Yükselişine gerçekten başladı. Buradaki diagonal trend aynı zamanda kama adını verebileceğimiz bir bölgeyi geçti. 3.650 artık yeni destek seviyemiz. Hatta şöyle söyleyeyim. Yani bu artık Qtum'un 4'ün üstünde kalması çok pozitif. Ben 4.8'in de ileride geçileceğini düşünüyorum. 4.8 geçildikten sonra nereye gidebilir? Benim için majör direnç 11 veya 12 dolarlardır. Bu bölge geçildikten sonra ben Qtum'da pumpların geleceğini düşünüyorum. Bakın burası bir akümülasyon bölgesidir. Yani genel olarak konuştuğumuz bölge şura diye anımsıyorum ben. Hatta Huobi bu coin gözünüzden kaçmasın da Qtum'u incelemiştik. Benim yatırım olarak düşündüğüm paralardan birisi. Yani şu bölgede aldıysanız hakikaten işte şurada %2 düşmesi, %3 yükselmesinin hiçbir önemi yok. Ne zaman bu yatırım oldukça kazançlı olur? Bu bölgeye geldiğinde ya da bu bölge geçildiğinde, zaten bu bölge geçildikten sonra arkadaşlar bu paranın eski zirvesinin nerelerde olduğunu biliyorsunuz. Qtum'da da güzel bir durum olduğunu söyleyebilirim. Neo'ya bakalım. Neo, sonra da EOS'a bakacağız. Bunlar genelde konuştuğumuz paralar. Şimdi Neo'yu bir inceleyelim. EOS'u inceleyeceğiz. Ardından da bir altcoin market cap değerlendirmesi yapacağız. Evet, 26 doların hala altında, biraz daha baskılanmaya devam ediyor. Bu bölge geçildiğinde ben artık 43 dolarların görülebileceğini düşünüyorum. Bakın geçtiğimiz hafta yine bir alım fırsatı verdi. Yani bu şurada altcoin'lerin düşmesine sevinmekten ziyade bizim bence aksiyon almamız lazım. İşte düşüşten korunduğumdan ziyade düşüşten aldım mı, destekten aldım mı bunlara bakmamız lazım. En azından ben boğada kazanmak için burada olduğumu düşünüyorum. Burada da mesela Fiyat iki kere 13-14 dolarlara gelmişti. Yani Neo'nun yürümemiş hali şu bölgeden bile alsanız çarpı 2, hadi şu seviyelerden hiç bahsetmiyorum. Uzun bir süre 15 doların altında kaldı Neo. Şimdi 26 dolar geçilirse 43'e gelecektir. Aynı şekilde Neo'da da şunu düşünüyorum. 43 dolar geçildikten sonra ben ciddi pumplar bekliyorum. Yani şöyle söyleyeyim. Quantum'da 12-13 doların üstünde bir stabilizasyon görürsek kısa bir süre dahi olsa bence ya da Neo'nun 43 doların üstünde kaldığını görürsek 43-45 diyelim. O noktadan sonra Ethereum nasıl 3-4 ay içinde eski zirvesine geldi? Ben o tarz bir hamle bekliyorum. Ama buradan alınır, tutulur, hodl edilir gibi bir paylaşım değil. Bu sadece hodl edenler için söylüyorum arkadaşlar bunu. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Zaten çok uzun süredir bunları konuşuyorum. O yüzden bunların farkına varalım. Coin shillemek gibi bir amacım olmadığını biliyorsunuz zaten. Kaldı ki Neo'yu ben shillesem ne olur? Milyar dolarlar dönüyor içeride. Şimdi EOS'un durumu ise EOS'u da bu arada evet logaritmaya geri dönelim. EOS'un da arkadaşlar yavaş yavaş kamanın dışına çıktığını görmekteyiz. Şimdi şu bölgelerde konuştuğumuzu anımsıyorum. 2.6 bölgelerinde şu anda 3.2, 3.9 geçilirse oldukça pozitif olacaktır. 5.5 ve 8.70, yani şöyle söyleyelim. 8.70'e gitmesi zaten hani şurada konuşuyorduk ya para çarpı 3 çarpı 4 yapmış olacak diye. Yani bu bölge geçilirse zaten artık EOS'un önü bomboş oluyor. O yüzden doğru yerden almak bu yüzden önemli paraları. Yani emin olun arkadaşlar, mesela EOS aldınız mı birkaç hafta önce şuralardan 2.5'tan 2.6'dan, yani şurayı geçsin EOS, gelsin 25 dolara, insanlar sevinç çığlıkları atarak trade için pozisyona girecekler. Bunu göreceksiniz. Diğer altcoin'lerde böyle oldu. Ya da Neo'da şu anda tamamen varsayımsal. Yani 45'i geçti mi? Şöyle 170'ten bir 150'ye gelsin para. Tamamen varsayımsal konuşuyorum arkadaşlar. Piyasanın durumunu gün gün incelemek ya da hafta hafta incelemek elbette doğru. Stop seviyelerine bakmak lazım. Yani 170'e gelsin, azıcık geri çekilsin, işte ne güzel korunduk düşüşten gibi çok fazla yazı okuyacaksınız. Ama yani şuradan alınan paranın şurada almak varken, buralarda almak varken, buralarda almak varken, yani şurada hani trade, ben en azından boğada bunu düşünüyorum. Ayı da ben genelde trade ediyorum. Tabii ki yatırım portföyümden bahsediyorum arkadaşlar. Yani trade ettiğim var mı portföyümde? Tabii ki var. Her şeyi hodl etmiyorum. Hodl ettiğimde zaten destek dirençlere göre hodl pozisyonu olduğunu söyleyebilirim. Zaten Neo'yu da yeni konuşmuyoruz. Bunların hepsi pozisyonda olan Karda olan pozisyonlar. Şimdi artık Altcoin Market Cap'e de bir gelelim. Altcoin Market Cap'te arkadaşlar biz aylıkta eski zirvemize aylık kapanışını yukarıya doğru kırdık. Yani bu bölgeyi artık geçmiş bulunuyoruz. Yeni aylık zirvemiz kapanış olarak bakalım 360 gibi, evet 360. 360 milyar hayırlı olsun. Bakalım önümüzdeki aylarda nereye gelecek bu altcoin market? Bunu da gerçekten incelemek güzel olacak. Burada gördüğünüz gibi sürekli yükselen bir altcoin piyasası. Doğru yerlerde olduysanız düzenli kar almış oluyorsunuz. Bitcoin dominasyona bakalım. Bitcoin dominasyonunda sevgili dostlar. Şimdi evet kanalın içinde olmamız pozitif. Şöyle baktığımızda 58 ve 57 bölgeleri önümüzdeki günlerde altcoin'ler biraz daha hareketlenebilir mi? Hani Bitcoin 41 bini geçmediği bir pozisyonda altcoin'lerin gerçekten buraya inmesi demek ve Bitcoin'in de 40 binden çok uzaklaşmaması demek, tekrar Bitcoin'in eski zirvesi diyorum bu arada, birkaç <laughs> hafta önce oldu. Yani 41 bin 42 bin doları geçmesiyle birlikte tekrar buradan bir hareketlenebilir. Bitcoin 42 bini kırarsa işte 45, 50, 55, 60 yaparsa elbette biraz geri çekilme olabilir. Nereden bu hareket gelirse ama elbette ben hodl portföyümü de çok bozmam o durumda. Sadece çok büyük patlamalar yapan olursa ötekine geçiş yaparım. Genelde böyle yapıyorum. Gördüğünüz gibi iki gündür piyasada çok ciddi düşüşlerden ziyade bazı fırsatlar da oldu. Bu fırsatları bulmaya çalışıyorum. Her zaman stoplarımızı koyalım. Her zaman elbette kontrollü olalım. Bakalım bugün GVT %10 yükselmiş. Burada da oldukça dalgalı bir Algo. Evet, Algo'nun da yavaş yavaş destek seviyesini yukarı, eski desteğini, şu anki direncini yukarı doğru kırmakta olduğunu görüyoruz. Açıkçası şöyle söyleyeyim, yani 2200'lerin hakikaten üstünde kalırsa oldukça güzel hareketler yapabilir. Kaldı ki Algo zaten dolar bazlı yükseldi. Güzel yerlere geldi. Bakın bugün de Algo %6 yükselmiş. Yani yükselen paralar oluyor. Mesela Huobi Token arkadaşlar 9 dolar olmuş. 9.1 dolar olmuş. Bugün %10 yükselmiş. BTT %11 yükselmiş. Oldukça bazı güzel yükselişler var.
Bazı paralar akümülasyon bölgelerini yavaş yavaş terk ediyor arkadaşlar. SXP'yi de gördüğünüz gibi direncini kırdı. Pozitif haberlerle birlikte fitiller atılıyor aşağıya. Fitil atılmış tekrar burada ve yoluna devam etmiş. Genel olarak piyasamız böyle. Şimdi Dogecoin şaka halkasına Snoop Dogg da katıldı. Eskişehirspor kripto parasını duyurdu. İşte SS Token Fusion Avrupa Merkez Bankası raporuna girmiş. Fiyatladı mı acaba bunu piyasa? Kesin bir şeyler <laughs> olmuştur. Fusion'a bakalım mı? Evet, Fusion bunu düşerek yok. Zaten bu dün bayağı yükselmiş. Dün ya da ondan önceki, yani 1,5 hafta içinde zaten paranın biz 16-17 sentten 85'e geldiğini görüyoruz. 6 Şubat'ta haber çıkıyor. Birileri bunu insider elbette alıyor. Yani haberi görüp alan varsa maalesef düşüşle karşılaşmış olabilir. Umarım öyle bir şey olmamıştır. İlk önce bir mesela haber geldiğinde bir fiyata da bakmak lazım. Fiyat yükselmiş mi gibi bakmak lazım durumlara. Genel olarak böyle bir yol izlediğimi söyleyebilirim. 2.25 milyar dolarlık fon Bitcoin yatırım için SEC'ye başvurdu. Galatasaray galibiyetiyle 1 milyon TL'lik Gal Token yakıldı. Fiyatı da büyük ihtimalle yükseltmiştir. Bu da dün. İspanya Bitcoin ve altcoin'ler üzerindeki gözetimi arttırıyor. Coinbase Pro'dan yarım milyar dolarlık Bitcoin daha çıktı. Evet, Binance Nijerya'nın yasağı sonrası ülkede para yatırmayı durdurdu gibi haberlerimiz de var. Uzman Coin, Muhabbit, Kripto Teknik Haber gibi siteleri kullanıyorum. Haberlere de bakmak için onu da söyleyeyim. Son olarak bir Others'a bakalım. Others'da arkadaşlar yani Others kanalı yukarı kırmış. Tekrar kanalın içine girmeden de mesela kanalı kırdıktan sonra mesela 2 gün 3 gün içinde IOTA ile Quantum diyoruz. Tesadüf mü sizce? Bence değil. Zaten böyle tesadüf olur mu? Bu kanalın üstüne de çıkarsa artık oldukça hızlanacaktır hareketler. Bakalım önümüzdeki haftalarda neler olacak. Her zaman stoplarımızı önemli yerlerin altına koymayı unutmayalım diyorum. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar. Hoşça kalın.